Merhaba arkadaşlar. Bunları biliyor muydunuz serimizde sekizincisiyle devam ediyoruz. Bundan önceki serideki videolara ulaşmak için oynatma listelerine bakabilir ya da sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tabii ki bu serileri zaman zaman hatırlatıyoruz çünkü bayağı bir video olduğu için e, burada e, göremiyorsunuz ya da dikkat etmiyorsunuz bazen. O yüzden biz bunları bu şekilde ara ara hatırlatıyoruz ve seriye de bu şekilde devam etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci videomuzda devam edelim. sekizinci videomuzda e, Türkiye'deki bazı yeni köprüleri burada söyleyeceğiz. Ki iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında hizmete açılan köprüler bunlar. yüz altmış beş metre yüksekliği ile Türkiye'nin en yüksek köprüsü olan Van, yine Tatvan, Bitlis ile Siirt, Mardin, Batman hattını birbirine bağlayan Botan Çayı Beğendik Köprüsü iki bin yirmi yılında yine hizmete açılmıştı. Bunu e, unutmamak gerekiyor. Bunun yanında e, diğer bir köprümüz ise Kömürhan Köprüsü. Bu köprü Malatya ile Elazığ arasında Karakaya Baraj Gölü üzerinde yapılan ve türkülere konu olan bir bağlantı tüneli ve yeni yüzüyle Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu Anadolu'yu, İç Anadolu ve Akdeniz'i, yani dört bölgeyi birleştiren bir özellik taşıyabiliyor. Yapımında yedi bin ton çeliğin kullanıldığı köprü ters Y tipi kule olarak tek pilon ve orta açıklığı bakımından e, dünyada dördüncü sırada yer alıyor. Tabii bu köprünün özelliklerinden birisi. Ancak bağladığı kısımlar bizim için oldukça önem taşıyor. Dört bölgeyi birbirine bağlama yönüyle öne çıkıyor arkadaşlar. Kömürhan Köprüsü de Malatya Elazığ arasında bulunuyor. Diğer bir köprümüz ise Malatya Sivas yolunda yine Karakaya Barajı üzerinde inşa edilen Tohma Köprüsü. Bu da yine yeni köprülerimizden birisi. Bir diğer köprümüz ise Deve Geçidi Köprüsü. Diyarbakır'ı Elazığ'a bağlıyor ki Diyarbakır Ergani yolu üzerinde yer alıyor. Ve burada baktığımızda yüksek standartlı geçilmesi, geçilmesi çalışmaları kapsamında inşa ediliyor. Bu vadinin geçilmesindeki önemli bir e, ayağı oluşturuyor Deve Geçidi Köprüsü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.